Evet arkadaşlar, bu bir börülce. Aslında bizim burada lübye derler. Ve domatesli yemeği yapılır. Yumurtalısı yapılır. Benim en sevdiğim sebzedir. Lübi derler. Lübi, lübiye. Aslında börülce. Kılçıkları falan oluyor bazılarının. Alıyoruz böyle. Temizleyelim önce bir şunları. Bakalım nasıl olacak. Bakalım bir pişireceğiz. Bu nedir yahu? Yapıyorum yapıyorum bitmiyor ya. Vallahi acayip yorucu bir şey. Çok yorucu. Baksana yap yap bitmiyor. Daha bir bu kadar daha var. Bir güzel. Gözlerimiz yana yana. Nasıl yanıyor ama yani? Nasıl yanıyor? Biraz amatörlük var ama. Hop. Koyuyoruz. Oh ne güzel. Bol soğanlı. Soğanımızı zeytinyağında bir kavuralım. Oo, süper olacak. Böyle bol suda bir yıkayalım iyice köy lübiyelerimizi. Köy börülcesi bunlar. Organik, ilaçsız, su gibi, su. Su gibi lübiye. Yıkanan, suyu süzülen börülcemiz. Oh, içine içine. Bak şimdi nasıl karıştıracağım ben bunu, seyret. Şunu öyle in. Oo, bak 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 tohumlara bak. Of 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 of. İndirdik mi bunu? Muhteşem kaşığımla, küçücük ama pratik bir kaşık. Kendi küçük ama daha rahat. Kaşığın kendi küçük ama yaptığı işler çok büyük. Çok pratik ya. Köy ekmeğimizle, köy börülcemiz diyeyim. Lübemiz topraktan gelme. Şöyle hıbzil müftüh derler burada buna. Of. Ellerimizle yaptığımız. Hmm. Yanında kızım Emeğin elleriyle hazırladığı salatalık. Bahçemizden süs biberiz ve kefirimiz. Mükemmel. Tam bir yaz yemeği. Oo. Hmm. Ya şu ekmekle inanılmaz oluyor ya. Köy ekmeği, açık ekmek. Hıbzil müftüh. Nefis oluyor. Hmm. Yeme de yanında yat. Emekçim teşekkür ederim salatalık ve acurlar için.